Damacana suyla ilgili çeşitli iddialar ortaya atıldı. İçinde insan sağlığını tehdit eden mikroplara rastlanmış. Böyle haberler duydunuz mu?
Duyduk.
Peki aldığınız bir önlem var mı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yok, bizim içtiğimiz sudan memnunuz şu anda.
Hı hı. Ama tabii onlar belli olmuyor içindeki mikroplar e, dene.
O kadar bizde de var zaten mikrop.
Hı hı.
Var.
Marka suları.
Ama Sağlık Bakanlığı'ndan açıklamaya gelen açıklamaya göre marka sularda dahi mikroba rastlanmış yapılan araştırmada. Peki düşündüğünüz bir tedbir var mı?
Şu anda hiçbir şey düşünmüyoruz.
Valla sadece suda değil ki. Mikrobu şey yaparsanız her yerde var. Her yediğimizde var.
Bir önlem almayı düşünüyor musunuz bu konuda?
Şu anda hiçbir şey.
Şikayet etmek isteseniz nereye edersiniz bilginiz var mı?
Vallahi hiç düşünmediğim için araştırmadım.
Vallahi bize bildirirlerse o markaları almayız.
Aldığınız bir önlem var mı bu konuda?
Hiçbir önlemimiz yok.
Damacana su kullanmaktan vazgeçecek misiniz?
Vazgeçmiyoruz. Yani vazgeçersem zaten arıtma cihazım var. Terkozdan arıtırım. Öyle kullanıyordum. Sonra döndüm damacaya.
Hı hı.
Bilmiyorum yani ne kadar sağlıklı olduğunu da bilmiyorum.
Hı hı. Peki şikayet etmek isteseniz nereye edersiniz?
Valla tüketici haklarına edilir herhalde ama hiç öyle bir şey de düşünmedim.
Halk Sağlığı Müdürlüğü'ne şikayet edebilirsiniz dilekçeyle. Bunu da böyle bilgi verelim.
Aslında yapmak lazım yani. Yapmak şart. Sağlıklı bir şey istiyorsak bol bol her şeyi şikayet etmemiz lazım.
Hı hı.
Sırf o değil yani. Su değil.
Evet.
Her şey. Aklınıza gelen her şey bozuk.
Yetkililerden e, ne talep edersiniz?
Denetim. Bol denetim. Denetim yok çünkü. Sağlıklı değil denetimler. Yapılıyor görülüyor. Hani yapılan vardır ama hepsi de sağlıklı değil yani.
Evet.
Cam daha iyi olur. Ama camın muhafazasını yaptırın. Böyle reklam yaptınız mı, şey yaptınız mı güzel. Camı güzel olsun onu yapsınlar. Para biraz fazla alıyorlarsa alsınlar, ite etmesinler. Ona dikkat bu su.
E, damacana su kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Ne kadar gidiyor?
Beş gün, bir hafta.
Hı hı. Filan gidiyor. Peki haberlerde çıktı damacanalarda insan sağlığını tehdit eden mikroplara rastlanmış. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Katılıyorum onu.
Hı hı.
Şey, sağlıklı su üretildiğini düşünmüyorum. Bu dördüncü değişiklik. İnsan sağlığına iyi olduğunu düşünüyorum. Eğer bundan da memnun kalmazsa arıtıcı kullanarak
Önlem alacak.
önlem almayı düşünüyoruz. Balıkesir Belediye Başkanı'nın söylediğini olumluyorum. Yani mevcut musluklardan akan suların diğer kullandığım ürünlere göre daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Peki damacana su kullanmıyorsunuz.
Biz damacana kullanmıyoruz, arıtma kullanıyoruz efendim.
Neden peki?
Ha, arıtma daha iyi olduğu için her zaman alınmıyor su. 4 lira 5 lira verip de alamıyoruz açıkçası.